Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda farklı biri var. Kim bu kişi? Kimsin sen?
Kaan.
Kaan. Ahmet Kaan <laughs> Dikmen arkadaşlar. Ahmet Kaan. Bugün Ahmet Kaan'la <laughs> Ahmet Kaan'la turşu cezalı bilmece yarışması olacak arkadaşlar. Bize arka taraftan bilmece soracaklar. Bilmeceyi doğru bilen hemen elini kaldırıp söyleyecek. Yanlış bilen ve ilk bilmeyen turşu yer arkadaşlar. Bunun sonu hayır olur inşallah. Şimdi bilmecelere geçmeden önce Ahmet, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ahmetleri çok seviyorum.
Bir de hatırlarsanız kafes ekibine telefon şakası videosunda Ahmet Kaan'ı şakalamıştım.
Tüh!
<laughs> Şakalamıştım işte, sen benim arkamdan konuş ki orada da bir şeyler itiraf etti. Konuşmuşsun tarzında söyledim. Şimdi bunun intikamını da almak istiyorum. Şimdi arka taraftan bize ilk soruyu sorsunlar ve videoya başlayalım arkadaşlar.
Şimdi komik diyorum.
Bana tamam.
Kolay bir şeyle başlayacağız ilk önce, tamam mı? Yuvarlağız, altındanız, bir kolda toplanırız.
Bilezik.
Bravo. Ye bakalım. Göm bakalım malı.
Şimdi kolaylardan başlıyoruz.
Ne olur ben seçeceğim.
Ben yiyeyim, tamam işte ben Hayır oğlum, eline geldiğini alırsın.
Hayır oğlum. Ah siktir lan, seçtin az önce.
Ye. Ye ye ye.
Ye ye ye.
Sonuna kadar. Tamam. 2. İnsan. <laughs> Tamam tamam, başlamıyorum, bir rahat etsin arkadaş.
Oo, nasıl koktu lan?
Acı mı kokuyor?
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Bu ne lan? Geliyor.
İyi miyiz, iyi miyiz, iyi miyiz, iyi miyiz? Devam mı?
Tamam.
<laughs> İnsan ne yiyince üzülür?
Yarrak.
Soğan. Hayır. <laughs>
Acı.
Hayır.
Ben biliyorum hocam bunu.
Kazık.
As birader.
<laughs> İntikam alamıyorum galiba.
As birader.
Kardeşim ne intikamı?
Göm bakalım bir daha malı.
Oğlum sen adam biliyor yani.
Adam fen lisesi oğlum. Adam fen lisesi.
Oha. Tam yeme ya. Zaten hepsini yedireceğim galiba.
AK
<laughs>
bütün büyükler sana kalıyor AK.
Harbi ha. Adam küçükleri topluyor. Sen göre geleceksin. Kola bitti ama sen bilirsin. Ne yapıyorsun?
Yuttum inşallah. <laughs> Çok güzel çıkmaz. Bilemeyeceği şeyler sorar mısın?
<laughs> Tamam bakalım.
Rahatına bakar mısın?
Devam mı? Başlıyorum. Devam.
Ağlıyor amına koyayım.
<laughs> Devam.
Tamam.
Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Okur yazar olmayan zenciye ne denir?
Okur yazar olmayan zenci.
Yok amına.
Zenci denir.
Hayır.
Okur yazar olmayan insan denir.
Hayır.
Ok yazdın gidiyor.
<laughs> Ağzına al.
<laughs> Pas diyelim, pas.
Götünü öterim ben.
Bir dakika dur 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 bulacağım.
Pas diyelim.
Bulacağım, hayır.
<laughs>
Son 10 saniye. 10, 9,
Bilmediğimizde ikimiz de mi yiyoruz?
7. Hayır, ikiniz de yemiyorsunuz.
Tüh. Bir tanesi.
Bence öyle. 6,
Okur yazar oğlum kesin saçma sapan İngilizce çevirmiş bir şekilde
Bekle.
3, 2, 1, 0.
cevap var değil mi?
Kara Şahin.
<laughs> Kim ya?
<laughs>
<laughs> Aklıma geldi son saniye ama.
Aga bir tane ben soracağım.
Tamam. Şimdi Süleyman sorusu.
Bana soru sorun.
Tamam. Soruyorum. Yarım elma neye benzer?
Kurta.
Hayır. Oğlum sen çok salak gibi düşünüyorsun.
Kelebek.
Hayır. Hayır.
Kesin çok saçma ama çok saçma.
<laughs>
Bir dakika çok saçma.
Hadi. <laughs>
Yarım elma. Yarım elma ne? <laughs>
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yok ama.
Diğer yarısına.
<laughs> Abi bilemeyince ikisi de mi yese ne yapsa?
Ya ne ben öleyim?
<laughs>
<laughs>
Bilemeyince ikisi de mi yese ne yapsa ya?
Aynen öyle olsun.
Ha?
Öyle mi?
Hayır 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 hayır.
İkisi de Ye ye ye.
Hala.
Bilemeyebilirler.
Tamam öyle yapalım.
Bir dahaki soruda. Bir dahaki soruda.
Tamam bundan sonra.
Bundan sonra ikiniz de bilemezseniz ikiniz de yiyorsunuz.
Ne? Götü kurtarmaya çalışıyor. Tutuştun galiba.
Süleyman sen mi soracaksın şimdi?
Yok ya sonra.
Bir dakika.
Vazgeçtim.
Trip at.
Soruyorum.
Buyur.
Çektikçe kısalan şey nedir? <laughs> Dur dur yanlış anlaşılmasın ama. <laughs>
Dertler.
Hayır değil.
Tesbih.
Hayır.
Oha tespih çekince kısalıyor mu lan?
Çok ince, ince bunlar.
Çektikçe kısalar.
Bu çok ince beyler. Bu çok fazla ince.
Ya bunu bilirsiniz ama yani.
Kazak.
Ne alaka bu?
Aga yani böyle çamaşır alınca çekince kısalıyor ya.
Ne alaka bu?
Çektikçe kısalan.
Her şey uzar ki çektiğinde.
Söylüyorum.
Kısalan diyor işte.
Bekle dur biraz daha düşünelim.
Zaman.
Şey var.
Değil. Giderek üzdüm bir zaman.
Zaman nasıl çekiyor?
<laughs>
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1.
Akustik mi? <laughs>
Sigara.
Asiktir be.
<laughs>
Gömülün beyler iki tane.
Cebinde duruyor amına koyayım.
Ye.
Cebine bakıyor.
Hayır hayır. Abi böyle
Al be ya bir tane işte.
Ya gittin en
orta bir şey.
Al al onu.
kısasını aldın.
<laughs> Amcık iki sorudur sen küçükleri alıyorsun.
Göm göm göm.
Ne yapıyorsun be amına kodum, al şunu ye.
Sulu be ya sulu.
Benimki değil mi?
Seninki değildi, benimki değildi.
Şimdi.
Adam Sivaslı oğlum.
Bekle bir be.
Ne
Ye.
Oğlum dökme.
Ben ananı sikeyim be.
Hadi devam geçiyorum.
Evet.
İyi misiniz?
Hayır.
Değilim.
Amına koyayım ya.
En temiz böcek hangisidir?
Karınca.
Kara böcek. Pardon hamam böceği.
Hamam böceği.
Hamam ben dedim, ben dedim, vallahi ben dedim.
Aynen, hayır ya, aynı anda ya.
Ben dedim, ben dedim.
Otur şimdi kıracağım mı? Tamam.
Ye bakayım ye. Ye bakayım ye. Aa bir dakika oğlum, ben az önce yedim de yedim. Aga saymam ki, ben onu az önce yedim. Vallahi ben onu az önce yedim.
Nasıl anladın onu az önce yedin?
Ağzımdan <laughs> çıkardı
Öyle bir dünya yok.
Aga ama çocuk aldı yedi ama.
Kusmuğu yedi, kusmuğu.
Ananı sikeyim.
Saçmalama oğlum.
<laughs>
Hayır.
Aga ama ne yapalım? Bakmadı ki o.
Şu kadar aga ağzım.
Aga bakmadı ki ona.
Çıkmasaydı.
Attım.
Yiyecektin sen de, niye çıkarıyorsun? Ha.
Aa, sen niye çıkarıyorsun ki?
Amına koyayım, niye söylüyorsun ya? Şurayı kes ya.
Tamam neyse. Başlıyorum.
Öf. Kazıldı, midem kazıldı.
Heyecan.
Iy.
Söylüyorum.
Söyle.
Heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Yarram.
Göz, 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 göz.
<laughs>
Göz.
Evet doğru söylüyorsun.
O.
Göz bebeği.
Evet.
Göz bebeği.
Nereden biliyorsun lan bunu?
Biliyorum.
Siktir oradan.
Ye bakayım baba.
Olsun ama kornişon turşu gibi.
<laughs> Şunu alayım da şuradan.
Dur lan şunu alacağım. Amına koyayım çıkarıyorum, niye buraya çıkarıyorsun? Midem kasıldı ya.
Göreceğim şimdi.
G.
Buğra bana bir kola doldur be.
Kola yok.
Aga gözüm acıyor şu an, bu ne acı.
Hadi oğlum. Yapıştır. <laughs>
Hadi hadi gör. Yut direkt.
Oh şimdi var ya, bu acılı acılı bir türkü söyler bize.
Namaza duracak şimdi.
Sonra Ahmet.
Nesibe. Beyler. Ah. Ah. Yanıyorum.
Nasıl sesler çıkartıyor?
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Aga. Çok çok saçma bir şey gelecek şimdi.
Sanki diğerleri çok düzgündü.
Evet.
Çok iyi ya.
Aa!
<coughs> Kes amına koyayım.
Tam söylüyorum. Tavuklar en çok hangi ülkeyi sever?
Çok kolay bu.
Bunu bilirsin zaten.
Üçüncü sınıf bilmecesi.
Kolay.
Üçüncü sınıf aynen.
Bu çok kolay ama.
Kırgızistan.
Anasını amı.
Tamam bildim.
<laughs> Üçüncü sınıf çocuk Kırgızistan nereden bilsin?
Mısır.
Bildi. Vallahi bildi. Aferin.
Bravo. Ahmet Can.
Göm bakalım.
O ne alaka?
Ye orospu.
Tavuklar mısır yiyor ya salak.
Bana ne?
<laughs>
Agacım bu ne ya?
Göm.
Allah'ım yanıyorum.
Agacım bu ne ya?
Acı biber.
Göm. Oğlum çok mu acı lan?
Kendine gel.
Ben geleceğim amına koyayım.
2 hours later.
Ben bunu.
Aga.
Ahmet iyi misin?
Parmağı.
Değilim.
Bir dakika. Dur bir Burak, bir dakika bir durun bir. Ben yiyorum bunu.
Ya diyeceksen ben.
Söylüyorum.
Amına koyayım ya.
Sor.
Bakın bir tane biz de mi yesek ya? Çok canım çekti biliyor musun?
Hayır be. <laughs>
<laughs> Çok canım çekti ya.
Oh.
<laughs>
Başlıyor aç.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Nerede?
Nerede?
Sonuna gelelim.
Nasıl?
Arkadaşlar bir videonun sonuna gelmek istiyoruz yani. Video aslında soru vardı. Gelelim Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Boş.
Emeği geçen herkese tamamına.
Var mı? Söylemek istediğim bir şey.
Yok.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, kanalımı takipte kalırsanız Ahmet'i ve beni çok mutlu edersiniz.
Abone olun lan.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Kapattım.
Yani zoom yap böyle, gel ağzıma gir. Bak gel gel gel. Gel dostlar. Şimdi beyler.
Yavaş yavaş.